İyi ki doğdun Aleyna. Doğum günün kutlu olsun.
İşte.
Doğum günün kutlu olsun Aleyna. Doğum günün kutlu olsun Aleyna.
Aleyna kardeşim. 14 Şubat'ın ben de sanırım sadece senin doğum günün olması. İyi ki doğdun, iyi ki bizimlesin. Seni çok seviyorum.
İyi ki doğdun Aleyna.
Doğum günün kutlu olsun kardeşim.
Aleyna doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun Aleyna. İyi ki doğdun Aleyna.
İyi ki doğdun Aleyna.
Doğum günü kutlu olsun prenses. Allah hayırlı uzun ömürler versin. Nice senelere iyi ki doğdun.
Doğum günün kutlu olsun Aleyna. İyi ki doğdun.
Bunu dediler işte ondan.
3.
Doğum günün kutlu olsun Aleyna.
İyi ki doğdun Aleyna.
Aleyna doğum günün kutlu olsun moruk.
Doğum günün kutlu olsun Aleyna.
Doğum günün kutlu olsun Aleyna.
Oğlum şey yok lan.
Doğum günün kutlu olsun Aleyna abla. Sen benim ikinci ablam gibisin. Nice senelere tekrardan doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun Aleyna'cığım. İyi ki doğdun Aleyna'cığım, iyi ki doğdun kardeşim. Nice birlikte senelere inşallah. Seni çok ama çok seviyorum.
İyi ki doğdun Aleyna.
Doğum günün kutlu olsun Aleyna.
İyi ki doğdun Aleyna.
Aleyna, kız doğum günün kutlu olsun. Uzun yıllar yaşa.
3. Aleyna doğum günü kutlu olsun.
İyi ki doğdun Aleyna. Aleyna abla.
3.
Aleyna'nın doğum günü kutlu olsun.
Aleyna doğum günü kutlu olsun.
3.
İyi ki doğdun Aleyna.
İyi ki doğdun Aleyna.
3.
Doğum günün kutlu olsun Aleyna. Aleyna doğum günün kutlu olsun.
3.
Doğum günün kutlu olsun Aleyna.
Aleyna nasıl başlasam bilmiyorum. Seni iyi ki tanımışım. İyi ki de yani arkadaşımsın falan. Falan da filan işte Fehime ya, ben de uğraştım. Doğum günün kutlu olsun Aleyna.
Aleyna doğum günün kutlu
İyi ki doğdun Aleyna.
İyi ki doğdun Aleyna.
Nasıl başlayacağım bilmediğim için direkt konuya girmek istiyorum. Doğum günüm. Doğum gününü kutlamak istedik ufak bir şeylerle. Umarım beğenirsin. İzlerken ağlamanı değil de daha çok gülmeni istiyoruz. Başarırsak ne mutlu bize. Bu çok resmi oldu ya. Biz böyle konuşmazdık. Neyse ben direkt konuya geleyim. Doğum günün kutlu olsun kardeşim. Nice beraber senelere. Bizden kurtulamayacağını biliyorsun. Hep yanındayız. Hep yanımızdasın. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum.
Sanırım konuşma sırası bende. Bu videoyu izlediğinde yüzünde oluşan o kocaman gülümsemeyi görmeyi çok isterdim açıkçası. Videonun amacı zaten belli, doğum gününü kutlamak. Bugün 14 Şubat, bugün senin doğum günün. Biz hep yanında olacağız, bunu bilmeni istiyorum öncelikle. Önünde yaşaman gereken uzun yılların olacak. Sakın bizden kurtulacağını sanma, çünkü senin peşini bırakmayacağız, her zaman yanında olacağız. Tekrardan doğum günü kutlu olsun, seni çok seviyorum.